Ayna Kurt, Murat Gülsoy, ben Ayfer Tunç, Yekta Kopan ve bizlerden daha iyi tanıdığınızı düşündüğüm Yücel Barkun.
Ben Hayalet Gemi ile birlikte var olmuş bir yazar olduğumu düşünüyorum. Yazan insan değil, daha öncesinde de yazıyordum. Fakat kendimi bir yazar gibi hissetmeye Hayalet Gemi'de başladım ve bu adım adım bir süreç, adım adım ilerleyen bir süreçti. Hayalet Gemi'de yayınlamaya başladıktan sonra öykülerimi hem yazar arkadaşlardan hem okurlardan arada sırada olsa olumlu tepkiler gelmeye başladı. Biraz daha cesaretlendim, biraz daha iyi şeyler yazma gereği hissettim. Bu dosyamı, yani Hayalet Gemi'de yayınlanmış öykülerden oluşan dosyamı İnkılap Öykü Ödülü'ne gönderdim. Ve tarih orada ödül aldı. Sükût Ayyuka Çıkar adlı dosyam. Şu anda o adda bir kitabım var. Benim Hayalet Gemi'yle tanışmam aslında bir ön yargının bedelini ödeyerek başladı. İlk olarak 96 yılında 28. sayıyı satın aldım. Fakat daha öncesinde birkaç defa kitapçılarda görmüştüm. Ve amatör bir heyecanla, belki yine aynı amatörlükle çıkarılmış bir dergi olarak düşünmüş ve içine bile açıp bakmamıştım. Fakat 96 yılında dergi açtığımda ön yargının bana çok pahalıya mal olduğunu anladım. Çünkü tam da benim öykülerime uygun, benim öykülerimin rahat nefes alıp verebilecekleri bir dergi gibi göründü bana. Ve hemen karar verdim. Bir öykü yazdım ve dergiye gönderdim. Belki o ilk öykü yayınlanmasaydı hala gönderiyor olacaktım diye düşünüyorum. Fakat tabii ilk öykü yayınlandı. Bu ekstra bir sevinçti benim için.
Yani bir anlamda sen dergiyi o ilk gördüğünde, ön yargılarından arınıp ilk gördüğünde ve ilk sayfalarını karıştırdığında yaşadığın şeye ilk görüşte aşk demek mümkün mü?
Kesinlikle. İlk görüşte aşk, evet. Belki kendi metinlerimi dergide görmeye başladıkça bu aşk derinleşti. Belki diğer yazar arkadaşlarım metinleriyle aramda oluşan ilişki yine bu olayı derinleştirdi. Hayatımda hiçbir konuda bu kadar iddialı konuşamam ama Hayalet Gemi'yle ilişkim gerçekten giderek derinleşen, olgunlaşan bir aşk olarak devam ediyor.
10. yıl yeterli değil. Bunu söylemek istiyorum. Yani bu 10. yılı okurlarla, yazarlarla birlikte olabildiğince cümbüşlü biçimde kutlamalıyız ama 10. yıl benim için yeterli değil. Ben bu derginin 20. ve 30. yıllarını ve ömrüm yeterse sonrakileri de görmek istiyorum.
İyi akşamlar. Hepiniz hoş geldiniz. 1992 yılında yayın hayatına başlayan Hayalet Gemi'nin 10. yılında, 2002 yılında Murat'la ben Hayalet Gemi yazarlarının konuşacağı, Hayalet Gemi yazarlarının sözünün duyulacağı video kayıtları yapalım ve kendi çapımızda, kendi imkanlarımızla, imkansızlıklarımızla ve kendi yeteneklerimizle, yeteneksizliklerimizle bir belge kayıt oluşturalım istemiştik. Ve o kaydı oluşturabilmek için de bir Bursa seyahati, bir toplu halde gittiğimiz, hemen görüntünün başında da gördüğünüz Ayfer, Murat, ben, Nazlı, Adnan, toplu halde gittiğimiz bir Bursa gezisinde Yücel de bizi orada ağırladığı için, Yücel'le birlikte olduğumuz için ilk kaydı da Yücel'le yapmıştık. Kayıt çok mahir bir kayıt değildir, farkındayız. Murat'la bizim dediğim gibi yeteneksizliğimizle yaptığımız bir kayıttır. Çok mahir görüntüler yok orada, ışık falan kötü durumda biliyorum. Ama o belge çalışmasından, o belgesel çalışmasından sadece tek bir röportaj kaldı geriye. Çünkü sadece tek bir röportaj yapabildik. O aynı zamanda Yücel'in de son röportajı oldu. Şimdi izlerken düşündüm, o zamanlar bu televizyon işi falan yoktu. Dolayısıyla aslında benim de ilk röportajım. Biz konuşuyoruz Yücel'le.
Ve o röportajdan geriye, o söyleşiden geriye, bu görüntü kaydından geriye Yücel'in 10. yılını kutlamaya hazırlandığımız Hayalet Gemi'nin 20. 30. yılını ve ömrü vefa ederse sonraki yıllarını görme isteğiyle noktalanan bir cümle, bir istek kaldı. Hayalet Gemi 10. yılında, 2002 yılında yayın hayatına türlü nedenlerle son verdi, son vermek zorunda kaldı. Bunun da altını çizmek gerekiyor. O süreçten de belki bugünkü etkinliğimiz sırasında konuşuruz. O süreçte Yücel'le paylaştıklarımızdan, konuştuklarımızdan, dertleştiklerimizden size aklımızda kalanları aktarırız. Ama bugün biz Türk Edebiyatı'ndan çok zamansız ayrılan, bizim aramızdan, dostluğumuzdan zamansız ayrılmasının yanı sıra Türk Edebiyatı'ndan çok zamansız ayrılan ve bu anlamda da Türk Edebiyatı'nın gerçek anlamda bir büyük kaybı olduğuna inandığım Yücel Balku'nun Sükût Ayyuka Çıkar, Bitmemiş Külliyat alt başlığıyla çıkan Sükût Ayyuka Çıkar toplu eserini, toplu yazılarını konuşacağız. Öncelikle sonrasında bu teşekkürü yapabiliriz ama ben başlangıçta kısacık bir teşekkür anını eğer zamanınızı almazsa hemen söylemek istiyorum. Bizim için de zor bir etkinlik tabii. Böyle cümleleri düşüne düşüne falan kurmak gerekiyor, kusura bakmayın. Ama hemen bir teşekkür. Öncelikle daha önce Ayfer'de bir nüshası, bir kopyası var kitabın, Tayfanın Seyir Defteri adıyla bu kitap yayınlanmıştı. O zamanlarda bu kitabın yayınlanması için Yücel'in son yayıncısı olan Doğan Kitap vardı o zaman. Doğan Kitap'ta Zeynep Çağlıyor yayın evinin başındaydı. O zaman gösterdiği emek vardı ama şimdi de Can Yayınları'nda Zeynep Hanım, Can Yayınları'na ve Can Yayınları'nın bütün ekibiyle birlikte ama özellikle ben şahsen biz ekip olarak da Zeynep Hanım'a çok teşekkür ediyoruz. Bu kitabın hazırlanmasında elbette ki bütün Hayalet Gemi'nin, bütün dostlarının, bütün arkadaşlarının katkısı vardır Yücel'in ama ben, Ayfer, biz özellikle Murat'a çok teşekkür ediyoruz. Murat'ın gerçekten çok büyük bir emeği var. Zeynep'e çok teşekkür ediyoruz Bursa'dan. Şu anda göremiyorum ama burada evet. Çok teşekkür ediyoruz. Bugün buraya Bursa'dan gelenlere özellikle çok teşekkür ediyoruz ve Yücel'in ailesi hemen önümüzde. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Kızlar da burada. Fotoğrafın çeyreklikleri de burada. Yücel Balku farklı bir dilin, farklı dünyaların Anadolu'nun her neresinde, her yerine neredeyse ayak basmış bir edebiyatçının algısına sahip, bambaşka bir dünyaya, bambaşka bir dünya kurma yeteneğine sahip. Dil içinde düşünen edebiyatı ama sadece dile mahkum etmeyen, kurguya da özellikle önem veren ve kurgu konusunda olabildiğince mahir bir yazar. Sadece doğuyu değil batıyı da iyi bilen, yaşadığı yere Hem doğudan hem batıdan bakabilen, kendisine hem doğudan hem batıdan bakabilen bir yazar. Bütün mitlerden, arketiplerden, söylencelerden, masallardan, kutsal metinlerden faydalanmayı bilen ama bir yandan da Poe'nun, Borges'in, Cortázar'ın kurgu yeteneğini de edebiyatının içinde hemhal edebilen bir yazar. Bütün bu söylediklerim bir dostun arkasından güzelleme ve iddialı sözler gibi gelebilir kimilerinize ama Yücel'in metinlerini okuduktan sonra sizlerin de benimle aynı fikirde olacağınıza iddialı sözler söylemeyi sevmem ama bugün biraz böyle şeyler söyleyebilirim. Kusura bakmayın, emin gibiyim. Bir an önce başlayalım. Ondan sonrası kendince gelir. Zor kısmı girişti galiba.
Evet. Bugün aslında her zaman yaptığımız gibi bir Ubor Metenga yapmayacağız. Yani belli bir öykü üzerinden konuşmayacağız. Bunun iki nedeni var. Birincisi Yücel'in hani bütün metinleriyle bilinen, yaygın olarak bilinen bir yazar olmaması, çok genç yaşta aramızdan ayrıldığı için. Çünkü eğer Yücel hayatta olsaydı şu anda burada bulunanlar onun kitaplarını okumuş, takip etmiş ve daha ilerisi için, daha ilerisini öğrenmek için gelen insanlar olurlardı. Elbette çok ciddi bir okur kitlesi var. Gizli, bağlı, sadık ve son derece saygıdeğer bir okur kitlesi. Ama sonuçta 8 yıl oldu değil mi Yücel'i kaybedeli? 8 yıl önce kaybettiğimiz arkadaşımız bu 8 yılda kim bilir neler yazardı diye düşünmekten ben kendimi alamıyorum. Kendi adıma ben iki şeyden söz etmek istiyorum. Birincisi, bu kitabın başında bir mektup var. Yücel'in 2000 yılında Milenyum, muhtemelen Milenyum bahanesiyle diyelim ya da Milenyum duygusuyla, coşkusuyla yazdığı, kızlarına yazdığı Kızlarıma Mektup başlıklı bir mektubu var. Bu mektuba girmeyeceğim. Çünkü bu mektuba girersek ben çıkamam en azından. Yani hayatımda okuduğum en acı, en mükemmel, en nitelikli mektup. Olağanüstü bir mektup ama bu mektuptan iki şeyi mutlaka söylemek istiyorum. Yücel'in nasıl bir insan olduğunu, yazarlığının da ötesinde nasıl bir insan olduğunu söylemek için. Bunu söylerken de insan olmanın neden önemli olduğundan da bahsetmek istiyorum. Çünkü ben edebiyatın insandan daha kutsal bir şey olduğunu düşünmüyorum. Edebiyat insanı anlamlandırmak için var olan bir şey. İnsanın üstüne çıkamaz, önüne geçemez. Yücel varoluşun, insan olmanın değerini, insan olmanın niteliklerini ve buna giden yolda edebiyatın bir araç olduğunu anlamış az sayıda yazardan biriydi. Çünkü genellikle edebiyat Başka türlü değerlendirilir insanların zihninde ve ben dünyanın en nitelikli edebiyat eserinin bile bir insanın hayatından daha kıymetli olmadığını düşünen taraftayım. Yücel mektubunun bir yerinde şöyle söylüyor, hani onun insanlığını iki örnek olarak söyleyeceğim. Eylül kızım, <clears throat> ben doğumhaneden çıkan çocuğunun kız olmasına sevinen adamları daima sevdim. Onların kız çocuk arzulamakla eşlerine sevgilerini duydukları sevgiyi kutsadıklarını düşündüm. Ben de sende ve ablanda anneni çoğalttım yavrum. Bunu söyleyen bir erkek düşünün Türkiye'de ve bu erkeğin insanlığına artık siz karar verin. İkincisi, Allah'tan okuması daha kolay. Beni bu kadar etkilemeyecek bir cümle. Orada da diyor ki, sizin bana benzemenizi istemem bu hususta. Belki de gerçekten mutluluk ağacı değildir bilgi. Okuma ve öğrenme hastası olmayabilirsiniz. Çok kültürlü olmayabilirsiniz. Ama 20 yıl sonra böyle bir deyiş bir anlam ifade ederse vasiyetimdir. Kültüre ve bilgiye açık olun. Anlamak derdinden uzaklaşmayın. Tersi insanlıktan uzaklaşmaktır çünkü. Bunu anlamaya çalışın. Bundan sonra da ben Yücel'in öykülerinin içerisinde göl üzerinde konuşmak istiyorum ama biraz ara, yani ben kendi adıma Murat'a veriyorum sözü şimdi.
En zor kısım da bana geldi. Biz Ubor Metengaları yaparken aslında radyoda başlamıştık yapmaya ve o zamanlar işin en kolayına kaçıp bizim en uzağımızdaki, aslında hiç yaşarken tanımadığımız, hatta artık yaşamadığı için çoktan aramızdan ayrılmış yazarlar üzerine konuşurduk. Ve o yüzden de çok kolay oluyordu. Yani iki şey kolay oluyor. Ya karşınızdaysa o metnin yazarı, okuyup düşüncelerinizi söyleyebilirsiniz ya da çok önceden göçüp gitmiş, artık zaten hiçbir zaman hayatlarınız kesişmediği için bir tür varoluşsal sorumluluk hissetmediğiniz yazarlar hakkında konuşmak kolaydı. Fakat olaylar öyle bir aktı ki radyodan çıktık, biz burada canlı bir şekilde bunları yapar hale geldik. Arada Yücel gibi bir arkadaşımızı yitirdik. Anlatılanlar, Yücel'in de videoda anlattıklarının hepsi gerçekten yaşandı mı diye insan kendine soruyor. Şimdi 2011 yılına bitirirken geldiğimizde bir hikayeye dönüşüyor her şey aslında, değil mi? Yani bütün hayalet gemi, bütün kapakları görüyoruz. Sanki o kapakları yapmamışız, o dergiler Çıkmamış gibi. Ama yine de metinlerin içerisine dalabiliriz. Çünkü bizim buradaki tabii aynı zamanda bir dostu yitirmiş olmanın verdiği bir duygusallık içindeyiz ama sizler büyük bir ihtimalle bir kısmınız hiçbir zaman tanımadınız, tanıyamayacaksınız ama metinler elimizde, yazdığı öyküler elimizde, iki tane öykü kitabı tamamlanmış şekilde elimizde. Ayrıca da tamamlanmamış ya da başka kitaplara girmemiş öyküleri, bir tane hatta bir kurmaca tasarısı, denemeleri, yapılan söyleşiler aslında çok derli toplu da bir yazarı tanımak için de eşsiz bir fırsat. Şimdi bir de tersinden bakacak olursak yaşayan yazarların da öyle bir tuhaf bir durumu da var. Hiçbir zaman tamamlanmamış bir eserin bir yerine kadar geliyoruz. Acaba son noktada nereye varacak bilmiyoruz. Ama bence tabii bütün külliyatlar yarım kalmış oluyor. Çünkü hiç kimse artık ben tamam bunu da bu defteri kapattım diyemez. Zaman çünkü hepimizin mücadele ettiği bir kavram. Şimdi zamanla ilgili şuradan birazcık aslında Yücel'in sözleriyle devam etmek istiyorum. Çünkü en az onu duyduğunuzu düşünüyorum. En çok bizi duydunuz burada belki de. O yüzden ondan bahsedelim. Öykünün bir yerinde ne öyküsü bu? Bu öykü Abruşak isimli bir öykü. Bir kere öyküleri çok meraklıdır Yücel'in. Yani çok heyecanlıdır. Bir adeta zaman zaman çizgi roman gibi okur gibi heyecanla çevirirsiniz ama küt diye de bir Borges metninin böyle o kısa, tıkız ve felsefe deneyi adeta size dayatan ama bunu çok tatlı bir şekilde yapan haliyle karşılaşmış gibi olursunuz ve bir yandan da çok hoş bir, çok güzel bir dili vardır. Bu öyküde dedesinin mezarının üzerinden otoyol geçeceğini haber alan bir karakter var ve onun mezarını acaba işte kemiklerini çıkarmalı mı, çıkarmamalı mı? Onun bir arkadaşı var, aslında senin dedenin mezarında başka şeyler de vardı, bir hazine avcıları, bir sürü bir şeyler ama bunları kütüphanenin içerisindeki zaman meselesine getirmeye çalışıyor. Orada kısa bir pasaj okuyayım, nasıl zamanı algılıyor. Kütüphanenin müdavimi olduktan sonra kütüphane ile ev arasındaki yolda ya da evde geçirdiğim zamanın hesabını dakikası dakikasına verebilirim. Ama kütüphanede geçirdiğim zamandan haberdar değilim. Orada uzayan, genleşen, çarpılan, zaman olmayan bir zaman vardı. Geçmezdi, akmazdı. Geçtiğinde yüzyıllar küçük bir arpa tarlasına dönerdi. Öncesiz ve sonrasızdı. Ansız ve ölçüsüzdü. Zaman dışıydı. Zaman dışında bir yerde zamanın içinde olup bitmiş vakaları okumak, bu vakaları hem hiçbir rüyada mümkün olmayacak kadar hayali ve beyhude hikayeler ve hem de bu dünyayı daha acınası bir yer haline getiren yalın gerçekler olarak kabullenmek çok az bahtsıza nasip olmuştur diye devam ediyor macerasının içerisinde. Tabii öykülerin sonlarını da <clears throat> söylemeyeceğim ama Yer yer onun bu şeylerine değindiği noktalara birazcık böyle birkaç alıntıyla devam edeyim. Bazen hakikaten çok böyle zamanın içerisinden süzülmüş bütün bir Binbir Gece masalları, bütün bir efsaneler, bütün halk hikayeleri, bütün yazılmış olan her şey ama hani Anadolu'da o gezici kütüphanelerle veya işte derme çatma yerlerde dağıtılmış, okunmuş, basılmış olan her şey ama her şey okunmuş ve onlar hazmedilmiş, ondan sonra yeni bir dille karşımıza gelmiş gibi de yazar ve zaman zaman da böyle şehir efsanelerine bizi.